Herkese merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf biyoloji kazanım kavrama testi on proteinlerin ikinci testiyle beraberiz. Hemen başlayalım. Aşağıdaki olaylardan hangisi hiçbir canlıda herhangi bir protein tarafından gerçekleştirilmez? Patojen organizmalara karşı savunma. E, antikorlar bağışıklık sisteminin önemli proteinleridir ve patojenlere karşı e, organizmamızı korur. Antikorlar ve protein yapılıdırlar. Çeşitli gazları taşınma. Gaz deyince aklımıza karbondioksit, oksijen gelsin ve bunların taşınımı da hemoglobin adı verilen proteine gerçekleşir. Düzenleyici olarak görev yapma. E, düzenleyici dediğimizde enzimler, hormonlar gibi proteinler düzenleyici görev yaparlar. Hormonlar diyebiliriz. Yapıya katılma. Kolajen, keratin gibi proteinler temel yapısal proteinlerdir. Ayrıca zaten bir proteinin en temel görevi e, yapıya katılmadır. Yine biz buraya işte kolajen, keratin diyebiliriz. D N A'nın üç boyutlu yapısını oluşturma. Şimdi D N A'nın üç boyutlu yapısı D N A kendi D N A'nın kendisi tarafından oluşturulur. Yani D N A'nın bir nükleik asit, bir proteindir. D N A kendisinden kaynaklı bir üç boyutlu yapı kazanır. Ancak bu soruda şu şekilde deseydi D N A'nın paketlenmesinde ve kromatin yapısının oluşturulmasında işte bir protein görev alır mı? Evet, histonlar görev alır. Histon proteini dediğimiz proteinler. Ancak D N A'nın üç boyutlu yapısını oluşturmasında herhangi bir protein görev almaz. Cevabımız E şıkkı. Protein denatürasyonunu proteinin çeşitli etmenlerle üç boyutlu yapıların bozulması şeklinde tanımlanır. Bir ortamda faktörlerin hangisinin olması proteinin denatürasyona sebep olur. Denatürasyon e, proteinin e, yapısının bozulmasıdır. Yüksek sıcaklık, düşük pH ve yoğun tuz çözeltileri buna neden olur. Cevabımız E şıkkı. E şıkkı yüksek sıcaklığı örnek olarak işte yumurtanın mesela haşlanmasını verebiliriz. Hani suda kaynatıyoruz ya. İşte orada yumurta pişirildiğinde proteinler denatüre oluyor ve katılaşıyorlar. Düşük pH örnek olarak da midedeki düşük pH asitik ortam verebiliriz. Proteinlerin sindirimini kolaylaştırmak için e, midemizde proteinler denatürasyona uğrar. Yoğun tuz çözeltisi bu aslında biyolojide salting out yani da tuzlama adı veriliyor. Salting out ya da tuzlama. E, burada proteinler e, yoğun tuz çözeltilerinde çöke, çökelerek çökeliyorlar ve denatürasyona e, sebep oluyorlar. O yüzden cevabımız bir iki üç. İki amino asit enzimleri ile birleştirilerek bir dipeptit oluşumu gösterilmiş. Buna göre diyor bir ve iki numaralı yer neresidir? Şimdi bakalım. Peptit bağı birmiş. Bir de peptit bağı hangisi olabilir? Yani şu peptit bağını gösteriyormuş. Peptit bağı şimdi e, şu şekilde kar, birinci amino asitin karbon karboksil grubu ile ikinci amino asitin azot grubu arasında oluşturuluyor. Yani şurada bir aslında e, peptit bağı oluşuyor. Burada baktığımızda ise şu bağ tam olarak ona denk geliyor. Buna denk geliyor. Yani iki.
İki olmayanları siliyorum. E, ardından demiş ki e, buraya bir tane e, A kısmında bir tane bir molekül gelmesi gerekiyor diyor. E, proteinin oluşum tepkimesi bir dehidrasyon tepkimesidir. Yani ortamı su açığa çıkar. Yani burada da bir su olacak. Peki su nereden geliyor? Su işte tam da buradan geliyor. Şu kısımdan. Bakın. İki tane H, bir tane de O. O yüzden biz diyoruz ki proteinler oluşurken e, ne kadar peptit bağ oluşuyorsa o kadar su oluşur. Yani bakın bir tane peptit bağ oluşmuş. Burada da peptit bağ ve bir tane de su oluşuyor. O yüzden cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Üçüncü soruya geçtik. Dördüncü soru. Protein bakımından yetersiz beslenen bir bireyde aşağıdaki durumlardan hangisi gözlemlenmez? Bakalım hemen şıklara. E, A şıkkı yaraların geç iyileşmesi. Proteinler doku ve onarım ve yara iyileşmede önemli rol oynarlar. Bir protein yetersizliğinde yeni doku oluşumu onarım için gerekli yapı taşları eksik olacağından yaralar geç iyileşir. Bu gözlemlenir. Büyümenin yavaşlaması. Protein yetersizliğinde vücut yeterli doku oluşturamaz ve büyüme yavaşlar. Bu da olur. Bağışıklık sisteminin zayıflaması. E, bağışıklıktan görevli protein molekülleri antikorlar. Eğer ortamda yeterli protein yoksa bağışıklık sistemi etkin çalışması için gerekli antikorları da sentezleyemeyeceğinden bağışıklık sistemi zayıflar. Vücudun su tutma kapasitesinin azaltması. Şimdi proteinler vücutta su dengesinin korunması önemli rol oynarlar. Protein yetersizliğinde ise vücuttaki sıvı dağılımı bozulur ve ödem oluşur aslında. Ödem. Hep duyuyoruz ya. Yani su birikimi. Buna göre protein yetersizliğinde vücudun su tutma kapasitesi azalmaz. Aksine e, ödem nedeniyle artabilir. O yüzden, o yüzden cevabımız D şıkkı. Karaciğerde yağlanma. E aslında karaciğer yağlanma dediğimizde bu çok kilolu insanlarda belki de gözlemlediğimiz bir şey olarak düşünebiliyoruz. Ancak protein yetersizliğinde vücutta protein sentezi azalır ve karaciğerde de yağ birikimi oluşur. E, bu protein yetersizliği hastalıklarında karaciğer yağlanması sıklıkla görülüyor o yüzden. Bu da doğru. Cevabımız D şıkkı. Proteinlerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım A şıkkı. Monomerleri asit karşısında baz, baz karşısında asit gibi davranır. E, bir amino asit yani bir protein monomerinin amino asitin amino asit yazamadım. Niye yazamadım? Amino asit kendisinden yani olduğu yapıdan kaynaklı bir amfoterik özellik gösterir. Amfoterik. Yani asidik ortamda baz gibi, bazik ortamda ise asit gibi davranır. O yüzden bu cevap doğru. Sentezi tüm canlılarda ribozom organelinde gerçekleşir. Evet, protein sentezi tüm canlılarda ribozomlarda gerçekleşir. Ribozom bir e, zarlı bir organel olmadığı için hem prokaryot Hem prokaryot hücrelerinde hem de ökaryot hücrelerinde bulunmaktadır. Amino asitlerin yapısında bulunan amino grubu grubunun konumu çeşitliliğe neden olur. Ee, şimdi şöyle, e, proteinlerin çeşitliliği amino grubunun, am, ya, amino asitlerin amino grubundan değil de radikal gruptan kaynaklandığını biliyoruz. Bir proteini, e, bir amino asit e, şeyini çizecek olursak gösterimini, bir tane karbon, karbona bağlı amino grubu, karbona bağlı hidrojen, karbona bağlı karboksil grubu ve bir tane de radikal grup. İşte bu radikal grubun farklılığından amino asitler farklılaşır. O yüzden cevabımız C şıkkı. Yüksek sıcaklık ve basınç gibi uygun olmayan şartlarda üç boyutlu özgün yapı bozulur. Evet bozulur. Biz buna denatürasyon diyoruz. Yapıya katılma oranı en fazladır. Evet. E, proteinler canlılarda kuru ağırlık baz alındığında proteinler en fazla yapıya katılan organik bileşiklerdir. E, tüm bu kuru ağırlığın yaklaşık yüzde ellisi bizim e, yani yapımızın yüzde ellisi aslında proteinlerden oluşur. Bu da doğrudur. Proteinlerin yapısında bulunan radikal gruplar nedeniyle aşağıdakilerden hangisi bakımdan birbirinden farklılık oluşturmaz? Şimdi büyüklük, büyüklük bakımından düşündüğümüzde radikal gruplar farklı aminoasitlerde farklı boyutlara sahiptirler. E, nasıl düşünebiliriz? Örneğin glisini düşündüğümüzde, glisin aminoasitini düşündüğümüzde şu R grubu var ya, R grubu glisinde sadece hidrojen. Ama triptofanda mesela, triptofanda kocaman bir şöyle karmaşık halkalı bir şey. Yani biz aslında bu radikal grubun büyüklüğünden e, protein birbirinden farklı olduğunu e, söyleyebiliriz. Doğru. Yük durumu, radikal gruplar farklı aminoasitlerde farklı elektriksel yüklere sahip olabilirler. Örneğin bazı radikal gruplar artı yüklü olabilir. Bazı e, negatif, bazı negatif yüklü olabilir. Mesela artı yüklü, yani radikal grubun artı yüklü olduğu aminoasitleri örnek alarak lizin verebiliriz. Ya da arginin. Negatif yüklüleri örnek olarak da aspartik asit verebiliriz. Bakın aspartik asit, glutamik asit yine. Ya da mesela ya negatif ya da pozitif olmaz, nötr olur. Bu da mümkün. O yüzden yük bakımından birbirinden farklılık oluştururlar. Şekil bakımından radikal gruplar farklı yapıları protein üç boyut yapısında şeklinde etkiler. Bu yüzden radikal grupların protein şeklini etkiledikleri için de proteinler bu açıdan birbirinden farklılık gösterebilirler. Kimyasal etkileşim yetenekleri. Şimdi radikal gruplar, bazı radikal gruplar hidrofilikken bazıları hidrofobik olabilir. E, bu da bunların e, kimyasal etkileşim yeteneğini gösterir. O yüzden de birbirinden farklılıklarını oluşturabilir. Karbon atomuna bağlanma. Şimdi tüm aminoasitlerde radikal grubu karbon atomuna bağlı. Bakın şurada göstermiştik aslında şu kısım. O yüzden bu herhangi bir farklılık oluşturmaz. Cevabımız E şıkkı.
Yedinci soru, temel amino asitlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. E, şimdi insanda beslenme ile vücuda dahil edilirler. Temel amino asitler insan vücudunda sentezlenemeyen ve mutlaka besinlerle alınması gereken amino asitlerdir. Bu insanda toplam dokuz tane e, amino asidi biz dışarıdan alırız. Mesela ne, ne bunlar? Histidin, lösin, izolösin, metionin, fenilalanin, triptofan gibi amino asitler. E, bunları bizim dışarıdan almamız gerekiyor. O yüzden ismi zaten temel amino asit. Her canlı dışarıdan almak zorundadır. E, şimdi her canlı dışarıdan almak zorunda değildir. İnsanlar bunları dışarıdan almak zorundadır çünkü sentezleyemiyoruz. Ancak bitkiler ya da farklı e, organizmalar e, bunları sentezleyebilir. O yüzden dışarıdan almalarına gerek yoktur. O yüzden yanlış bir ifade. Kimyasal yapısı diğer amino asitlerden farklıdır. Hmm, temel amino asitler diğer amino asitlerden kimyasal yapı olarak farklı değillerdir. Hepsinde bir amino grubu, bir karboksil grubu ve bir de radikal grubu vardır. Yani hepsinde aynı, aynı şeyler vardır kimyasal olarak. O yüzden doğru cevap A şıkkı. Sekizinci soru, yeterli miktarda yeteri kadar pişirilmiş bir et ürünü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Amino asitler arası peptit bağlar bozulmaz. Ee, şimdi peptit bağ pişirme esnasında bir denatürasyon gerçekleşir. Ancak amino asitler arasındaki peptit bağ genellikle bozulmaz. Peptit bağlarının kırılması için çok daha yüksek sıcaklık ve uzun süre gereklidir. O yüzden bu ifade doğrudur. Yani neler kırılır? Hidrofobik bağlar kırılır. Hidrofobik bağlar kırılır. Ama peptit bağ bir kovalent bağdır ve kırılmaz. Üç boyutlu yapısı bozulur. Evet, pişmenin etkisiyle protein üç boyutlu yapısı bozulur ki biz buna denatürasyon adı veriyoruz. Biyolojik özelliklerini kaybederler. E, proteinler denatüre olduğunda enzim aktivitesi, işte hormon aktivitesi gibi biyolojik özelliklerini kaybederler. Çünkü üç boyutlu yapısı bozulmuş olur proteinlerin. Besin değerlerini kaybederler. E, şimdi pişirme işlemi proteinin üç boyutlu yapısını bozar. Evet, ama ancak amino asitler arasındaki peptit bağları genellikle korunduğu için pişmiş et sindirildiğinde amino asitlerine ayrılabilir ve besin değerlerini kaybetmez, kaybetmezler. Aksine pişirme işlemi protein sindirebilirliğini arttırdığı için e, besin değeri hani kaybolmaz, azalmaz da hani. O şekilde düşünebiliriz. O yüzden cevabımız D şıkkı. Yüksek sıcaklık ile denatüre olurlar. Evet, bunu denatürasyon demiştik. Bir sinir hücresinde e, durumların hangileri protein protein görev alır? Diğer sinir hücreleri tarafından salınan sinyallerin algılanmasında. E, yani sinyallerin algılanmasında hücrelerin dışındaki bu glikoprotein dediğimiz yapılar görev alır.
Ki bu da e, reseptör protein adı veriliyor bunlarda. E, bu protein yapıda olduğu için proteinler görev alır. Hücre içindeki dinlenme potansiyelinin korunması. E, sinir hücrelerinin dinlenme potansiyeli korunması hücre zarındaki iyon kanalları ve pompalar aracıyla sağlanır. İyon kanalları ve pompalar da yine protein yapıdadırlar. Burada şu kısmı bahsettiğimiz gibi. Yalıtımın sağlanması. Genellikle sinir hücrelerinde yalıtım miyelin kılıfla sağlanır. Miyelin kılıf. Ve bu miyelin kılıf daha çok lipidlerden oluşur. O yüzden protein miyelin kılıflarda yok diye söylüyoruz. Cevap bir ve iki. Ya, onuncu soruyu geçiyorum. on birinci soru. Bazı amino asitlerin moleküler yapısı gösterilmiştir. Buna göre hangileri ulaşılabilir? Glisin, alanin ve glutamik asit. Şimdi burada tek tek bakacak olursak şu bizim R grubumuz, yani radikal. Bakın hepsinde radikal grup ne kadar farklı. Ama diğer grupları aynı. İşte amino grubu, amino grubu. Ondan sonra hidrojen grubu ve bir de karboksil grubumuz var. Karboksil grubu da aynı. Bir tek burada proteinlerde hangi grup farklı, amino grubu farklı. Bakalım sorularda ne diyor? İlgili amino asitlerin tamamı amfoterik özellik gösterir. Evet, amino asitin yapısından kaynaklı bir amfoterik özellik gösterirler amino asitler. Ee, bazı amino asitler radikal grup karbon atomu taşımayabilir. Evet, mesela bakın glisinde radikal grupta sadece hidrojen atomu var. Herhangi bir karbon atomu yok. Doğru. Moleküler yapısı büyük olan amino asitler ribozom, ribozomlarda sentezlenir. Hayır, hepsi ribozomlarda sentezlenir. O yüzden cevabımız D şıkkı. on ikinci soru. İnsülin hormonu demiş ki protein ile ilgili hangi fonksiyonlardan hangisine değinilmemiştir? Bakalım. İnsülin hormonu ilgili hücrelerin zar reseptörleri ile etkileşime girerek kandaki glikozun hücrelere geçmesini sağlar. Hücrelerdeki glikoz ise bu hücrelere hemoglobin ile gelen oksijenle tepkime girerek açığa çıkan enerji kas iplikleri olarak tanımlanan aktin ve miyozinin yapımına katılır. Şimdi yapıya katılma var, bakın burada. Yapımına katılır. Yani yapıcı, düzenleyici. Düzenleyici değinilmiş. Tanıma, bakın burada tanıma zar reseptörleriyle etkileşime giriyor diyor. Tanıma da var. Taşıma hemoglobin ile taşınıyor diyor. Taşıma da var. Yapıcı ve onarıcı. Bu yapıcı ve onarıcı olarak Bak. Evet, aktin ve miyozin yapısına katılma. Burada yine yapıcı ve onarıcıdan bahsedebiliriz. Ancak herhangi bir savunmadan bahsetmiyoruz. Savunma deyince zaten aklımıza ne gelecek? Antikorlar. Evet. Başka soru yok. Bu kadar da. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.